on birinci videomuza dizi tanımlamalarıyla devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız örnek Java Sorting Selection algoritma olsun. Diziye eklenen tüm sayıları küçükten büyüğe doğru sıralama işlemi yapsın. Örnek iki diyorum. Verileri dışarıdan isteyelim. Integer dizisi dizi eşittir new integer on elemanlı for integer i eşittir sıfır, i küçüktür dizi nokta length, i artı artı, dizinin i'si eşittir sc, sc nokta next int int temp dedim, sıfır dedim, for integer i eşittir sıfır, i küçüktür dizi length, i artı artı, tekrar bir for int j eşittir i artı bir, j küçüktür dizi nokta length, j artı artı. Eğer dizinin i'inci elemanı büyüktür dizinin j'ninci elemanına, temp eşittir dizinin i'si dizinin i'si eşittir dizinin j'si dizinin j'si eşittir temp.
Burayı kapatalım, şu an gerek yok. Yazdırmayalım. Böyle bir çalıştıralım, görelim. For dizi nokta length dizinin i'si. Evet, dışarıdan rastgele sayılar gireceğim. on adet sayı gireceğim. Girdiğim rastgele sayıları kendisi büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru sıralayabilmesi gerekiyor. Şu an küçükten büyüğe doğru sıralama örneği. Sorting Selection algoritma olarak geçiyor. on, iki, bir, dokuz. Evet, en küçükten başladı. Sıralı olarak ekrana çıktısını sundu. Burada ne yaptık? Dışarıdan on adet değer istedik. S C nokta nextInt. Geçici bir değişken oluşturup temp dedim. Varsayılan değerini sıfır dedim. Her seferinde iç içe for ile ne yapıyor? Dizinin i'si dizinin j'sinden, yani iç içe for vardı. Biri i, biri j şeklinde. I j'den büyük mü? Varsayılan sıfıra göre değerlendiriyor. J'den büyük mü? Bakıyor. Dizinin i'si j'den büyük olduğu sürece temp eşittir dizinin i'si, yani geçiciye atıyor i'yi. İ'yi j'nin içerisindeki değeri, değeri alıyor. İ'yi atıyor. J'ye ise temp'i atıyor. Yani her zaman artı birine ekleyerek bu işlemi yapıyor. En küçük değeri, en büyük değeri hepsini görmüş oluyoruz sırasıyla. Şimdi yeni bir örnek daha yapalım. Bu örneğimizde A ile başlayanları farklı bir diziye ekleme örneği olsun. String dizisi dizi eşittir new string on eleman. For dizi length kadar dönecek for. Dizinin i'si eşittir sc nokta next nokta to lowercase.
Küçük a'ya göre işlem yapacağım. Int sayı eşittir sıfır diyorum. For yine dizi length kadar dönecek. If dizinin i'si nokta charAt sıfırı eşit eşit tek tırnak içerisinde küçük a ise sayı artı artı string dizi iki diyorum. String dizisi iki eşittir new string. Hata vermemesi amaçlı dizinin boyutunu, hata vermeyi de geçtim zaten. Hata vermesini istemiyorsak zaten normal şartlarda yine bu boyut kadar açmamız lazım. Ama bu sefer ne diyorum? Sayı kadar. Sayı eşittir sıfır. Sayıyı da sıfırladım artık. For dizi length dedim. If dizinin i'si nokta charAt sıfırı eşit eşit a ise dizi dizi ikinin sayısına eşittir dizinin i'sini at. Sayı artı artı. Burada da bitti artık işim. Son for'umda dizi iki nokta length diyorum. Dizi iki içerisindeki elemanları yazdırıyorum. Dizi ikinin i'sini yazdıralım. Araba, araç, araba, araç, ayva, anahtar. A ile başlayanları buldu. Ne yaptı? Bunları dizi iki isimli string dizimize eklemiş oldu.
Yeni bir örnek daha yapalım. Bu örneğim kelimede ünlü harf sayısını bulmak üzerine olacak. String dedim. Kelime eşittir sc nokta next. Char dizisi dedim. Dizi eşittir new char. Uzunluğu kelime nokta length kadar olacak. Int sayaç eşittir sıfır diyelim. For dedim. Kelime nokta length kadar olsun. Dizinin i'si eşittir kelime nokta charAt i'si. Sonrasında ünlü harfleri bulabilmek için string ünlüler diyorum. Eşittir A, E, I, I, O, O, Ö, U, Ü. For içerisinde her bir i'ninci karakteri string'in char'ını karşılaştıracağız. Kelime nokta length iki, ikinci bir for'u da her bir kara ünlülerle karşılaştıracağımız için ünlüler diyorum. Şuraya da parantez açıp kapatalım. If dizinin i'si eşit eşit ünlü nokta charAt j ise, bu arada ünlüler de sayaç art artı. Evet, hemen deniyorum. Bu arada bunu da yazdıralım ekrana. Çıktısını görelim. Sayacı yazdıralım. Enter'a bastım. Ne var? İ var. Ü var. Ö var. E var. Toplamda dört adet ünlü karakter buldu.